Açık arazi koşusu. Kaliforniya bu yıl ilk eyalet şampiyonasını düzenliyor.
Arazi koşusu mu? Bu sporu özel okullar yapıyor. Onlar da bizden birkaç gömlek üstün.
Hayır, hayır, üstün değiller.
Arazi koşu takımımız olmadığını biliyorsun.
Evet, anlamadığımsa yerine neden futbol takımımız var? Çünkü buradaki çocuklar hiç durmadan koşabileceğe benziyor. Pilav ve fasulyeyle besleniyorlar, yüksek sıcaklığa alışkınlar, tüm günleri okulda geçiyor. Hatta bazıları eve koşarak dönüyor, şahit oldum.
Evet. Az önce Central Valley'deki çocukların yarısını anlattın.
Beni neden takip ediyorsun?
Ne kadar hızlı koştuğunu biliyor musun?
Nesin sen, polis mi?
Bak, bu aracın hız göstergesi doğru mu bilmiyorum. Çünkü eski ama eğer doğruysa saatte otuz kilometre hızla koşuyordun. Yani bir kilometreyi iki dakikada koştun.
Yani?
Hep böyle hızlı mısındır?
Arabam yok, öyle değil mi?
Seni bırakayım mı?
Hayır. Ama peşimi bırakabilirsin.